Merhabalar, bugün kısa bir video ile SSK hizmet döküm bilgilerimize nasıl ulaşabileceğimizi göstereceğim. Hepimiz çeşitli sebeplerden SSK hizmet döküm bilgilerine ihtiyaç duyuyoruz. Kimimiz ne zamandır sigortalı olduğumuzu öğrenmek için, kimimiz sigortamızın nasıl bir meblağdan ödendiğini öğrenmek için, kimimiz ise emekliliğimize ne kadar zaman kaldığını öğrenmek için. Öncelikli olarak e-SGM hizmet sorgulama ekranı sayfasına giriş yapmalıyız. Bu sayfaya giriş yaptıktan sonra kendi güvenliğimiz için sayfanın Sosyal Güvenlik Kurumu'na ait olduğundan emin olmalıyız. Sonrasında formu doldurmaya başlayabiliriz. İlk olarak TC kimlik numaramızı giriyoruz. Sonrasında nüfusumuzun bağlı olduğu ili seçiyoruz. Cilt numarasını giriyoruz. Bu alanları doldururken nüfus cüzdanımızın arka yüzünden faydalanabiliriz. Sonrasında doğum yılını seçiyoruz. En son olarak da güvenlik kodu alanını giriyoruz. Bu alan bir üst satırda bulunan manasız harf ve kelimelerden oluşan alandır. Onu da girdikten sonra sorgula düğmesine basarak hizmet dökümümüzün listelendiği sayfaya giriş yapıyor olacağız. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler.